Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovar. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyun? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynu. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmiyim ama severim mazlum. irticağın sizin lehçenizde anlamı bu. Ve